Eee atama ya.
Demesinler.
Ben diğer eve geçiyorum mezarcı.
Deagle'ı çıkma bir kere de ya.
Tamam kanka da burada bir şey çıkmadı ya.
Yandım. Buna gel. Buna gel.
Geldim, pompalı buldum kanka.
Düşürdüm birini. Şurası dolu, haberiniz olsun.
İşaret rushlarız biz şeyle Barış'la.
Marked a location.
Tabanca buldum. Tabanca buldum ben. Rushlayabilirim şu an.
Barış şu
Ben de araştırırım bu arada.
Enemies ahead.
şuradalar.
Tamam ben de girdim. Girdim girdim mezarcı.
Pompalı salayım mı kanka? Pompalı salayım mı? Pompalı.
Yo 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 tabanca oynayacağım. Tabanca oynayacağım. Sol.
Bekle.
Soldan basıyoruz.
Gazi silahın var mı?
Biz canım basıyoruz soldan.
Dışarıdan gelen var Barış.
Tamam kanka. Ben de sağdan geliyorum.
Gördüm gördüm.
Ay! Ben de geliyorum artık.
Bot mu lan bu? Kim lan bu?
Bayıldı o.
Lan bu kim?
Lan oğlum Barış bir şey diyeceğim kankam, bu adam nasıl ölmedi?
Temiz kanka. Sakin ol. Sakin ol. Ben de sakin.
Barış yedi altmış iki sarsana kankacım biraz.
Şurası dolu. Rozhok tepe dolu.
Ay orada düştü. Lan diğer diğer oğlum Rozhok Tepe bana sıkıyor.
yedi altmış iki kanka.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
yedi altmış iki kanka, yedi altmış iki.
Söyle. Gelmiş başıma sıkıyor ya.
<laughs>
Al bunu da al.
Var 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 al.
Tık mermim bitti.
Bunun içinde biri düştü.
Watch out.
Ben birinizin kilini aldım.
I need a mag.
Eyvallah moruk. Benim mermim tükeniyor yalnız. Loot yapsak mı?
Oraya rushlasak mı?
Ben de
Ha Deagle'ım var.
Of, altın M dörde bak. Sende buz yok mu lan?
var da ben altını seviyorum. Gel.
Vallahi ben de çok seviyorum ya.
Benden ne kask var ne yelek.
Çıksın var Deagle'a takıyor.
Karşıda hala bir takım var bu arada. Kask buldum. Burada iki kask var arkadaşlar, isteyen varsa.
Kanka şu an herkes kill derdinde vallahi.
Yerimde olsa ben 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 rushlıyorum bu arada.
Kasmaz. Ben de öyle arkandayım Barış.
Bekle bekle bekle.
Tamam sağdan giriyoruz zaten.
Barış silahla koş.
Sağdan giriyoruz biz.
Bayıldı şurada bir.
Marked a location.
Tamam.
Aldım kili.
Koşuyorum üstlerine.
Başka göremiyorum.
Neylerine?
Ses gelmiyor.
Hunharca.
Geliyor.
Önünde Barış, bir önünde.
Ne yapıyorsun ya?
Hayda.
Bu emülatör değildi bu arada bu çocuk. Ya beni rezil ediyor bak bunlar.
Ya ya Barış.
Var ya. Abi hangi
Çocukta suç yok.
Selamünaleyküm Arap kardeşlerimiz. Emülatöre kaos geldi. Hadi bakayım.
<laughs> Çocuk
kardeş şurada şurada durur musun mezarcı Allah aşkına ya?
Enemies ahead.
Kanka durursa ama ben adamın üstüne atladım buradan.
Orayı niye indirdin?
Ses kasamadı çocuk doğru düzgün. Çocuğun suçu yok.
Kanka şurada durur musun yani? Tek adam sensin burada.
Ne yapacak adam?
Ben bir şey demiyorum.
Nereye
Şurada
Bence çok güzel
kaçacak?
araba var. Arabaya bin kaç kanka.
yani, her yer açık var.
Arabaya bin kaç. Bunlar nasıl taç olmuş, as olmuş ben anlamıyorum ya.
Kıyas sesi vardı bir yerde.
Kanka o adam benden Deagle'la tek yedi ya.
Aylin Fatma kesene bereket. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Bir yerden hafif makine sesi duydum ama tam yerine yıkamadım kanka.
Çok sağ olun.
Sizden biri sıkmadı değil mi? Bana deniyor.
Solumda.
Oy oy oy.
Doğru duydum.
Alamadı kafasını.
Bizim adam düştü.
Ben, ben safe'im. Ben safe'im. Sıkıntı yok. Çatıda adam.
Biz, tamam biz gidiyoruz galiba ona. Kanka son kur.
Barış. Lan Barış!
Kanka bu adam. Benim iptalim Faruk.
Çoban, çoban oynasan. Çok güzel oldu
Öldü
Öldü öldü.
çoban. Bir ay eline sağlık.
adam o zaman.
Adamı
Çoban
Ya yemin
şaşırttı.
bana.
ediyorum sen beni bitirmeye oynuyorsun.
Amigo'ya gidiyor.
Araba mı geliyor arkamdan? Hah. Sen beni bitirmeye oynuyorsun ya.
Yok yok yok.
Vallahi Can.
Ben mi?
Gerçekten.
Barış o adamın seni düşüreceğini nereden bilebilirim kanka?
Çoban sıfır sağlık malzemesi var mı bir şey?
Bana anlatsana biraz.
Ne?
Sağlık malzemesi sıfır var mı bir şey?
Arabayı sola sağ yaptın.
Ha?
Arabayı sola sağ yaptın.
Ne yapaydım?
E, tam ben ben vuruldum işte.
Sen vur diye açı verdim sana kankacığım.
Evet, o, o şekilde düşünce sen haklısın. Doğru dedin.
Yani hani bu taraftan
Diyorum.
Dolu.
neyse bin bas.
Okul bahçesi dolu.
Bizi alsanıza.
Adamın lootuna bakmam lazım. Kitim yok.
Koşuyorum.
Bakacağız abi, hiçbir şey yok bende de, bakalım ona.
Bende de yok. Ben bandajı bitirdim. Çobana koş. Çobanla koşun o zaman.
Ekokul, ekokul.
Beni bağlamıyor kanka sizin işiniz.
Şey ekokul ne lan? Anaokulundalar.
Anaokulu mu? Kreştir o ya.
Kanka ben kit alacağım sadece.
Bilmiyorum kanka hangisine gittin?
M dördü çekiyorum ben o zaman.
Allah'tan sadece kit alacağım dedim.
Tamam veririm ben
Nerede?
Canı bir çoban.
sana kit, ne lazım?
Canı bir sola geçti.
Marked a location.
Al.
Okula geçti. Ortaokula geçti çoban.
Ortaokula mı geçti? Karnesi iyi o zaman.
Aynen.
Tamam. Liseye gönderdim.
Tamam kanka.
Gidelim hadi.
Üniversiteden mezun edelim onu.
Üstünde ediyorum şu an, bombayı çektim ağzına.
Tamam.
Sıçtık.
Bana soldan Toki'den kar falan sıktı, haberin olsun.
Kanka Tokyo'ya sürüyorum, ver. Gel.
Geldik.
Girdim içine. Amigo burada.
İçine, <laughs> içine
Ben
Ya nasıl Toki vuruyor.
girdim de oğlum oğlum. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Nasıl içi?
kanka bize bir destek verin de canımız.
Toki nerede?
Tokyo üst kat. Üçüncü en, en büyük, en büyük, en büyük, en büyük.
Toki, Toki dört yedi. En solda dört yedi kanka.
Arkamızda da var. İnme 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 Barış, inme sakın.
Enemies ahead.
Tamam burayı vurdun mu?
Aa yanımda üstümde var, gelsene.
Buram, burada da var kanka. Bunun içinde var bak bak.
Nerede?
Nereye çıkıyor oğlum bu?
Oradaki öldü o Toki'den.
Bu ne yapıyor salak ya? Tepede.
Nerede adam?
Yürü git lan. Öldü tamam.
Öldü mü burası?
Temiz mi? Tamam dur dur. Dur, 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 dur.
Sizin durumlar ne gençler?
Koşuyorum ben onlara doğru.
Ya bot mu lan o? Ya botmuş lan.
<laughs>
Kaç saat kovaladık.
Nerede amigo?
Tamam kardeş gel gel arabaya atla.
Dur şuradan bir şeyler alıyorum. Geldim kanka.
Sizin, sizinkine ne oldu?
Bu nasıl bir oyun hocam? Bu nasıl bir oyun?
Bir toplanalım mı hep birlikte artık?
Amigo nerede?
Çobanın baygın öldürdüm. Bir loot loot artık gözünü seveyim loot ya. Hala sıkıyorlar lan.
Sana kim sıkıyor ya?
Bot bot o. Aa bot değil lan o.
Sana kim sıkıyor kardeş?
Bot değil bot değil.
Bu arabaya ne oldu şimdi? Ya bırak.
Barış.
Çık şu oyundan ya.
Ne yaptın Barış yine?
Araba girdi.
dört altı sekiz alırım.
Nerede ki?
Burada bir yerde kanka. Ay yerde de önünde önünde önünde. Çak Rambo Rambo.
Al.
Adam Rambo çıktı.
Linke bakalım.
Moruk gözünü seveyim. Sağlık malzemesi falan filan.
Hemen atacağım.
Çok ihtiyacım var.
Gel kanka.
Vallahi bitik haldeyim.
Al kanka bunu.
Barış gel buraya.
Tarık attım. Geldim kanka.
dört altı sekiz alırım sniper'a.
dört veririm.
Oy severim.
Başka bir şey lazım mı?
Yok canım, canlı sağlığı.
Ee, bunda Scar var.
Çobancım dördü atar mısın kankacığım?
Bana başka bir şey lazım aslında da.
Attım.
Ben daha yeni fark ettim. beş elli altısı olan var mı?
Al.
Lazım mı?
Abi
Yok lazım değil kanka. Koleksiyon yapıyormuş adam ya.
<laughs>
yok ya, ne lazım olacak ya?
Bizi test ediyormuş çoban ne kadar paylaşımcıyız diye.
Hay Allah.
Aynen. O testi geçmedin şu an.
Sosyal deneymiş aslında bu.
Şu an geçemedin ama. Üzüldük, chat halkı olarak üzüldük şu an.
Peki Barış bize bir adam bulman yok mu kanka ya?
Ben de geçmeye uğraşmam.
<laughs> Gene, gene kolay konu bana patladı. Güzel.
Ya sen bunu biliyorsun ama sen güzel buluyorsun. Bizi bir adamla.
Şşş, bak ne
Çoban beş
T G
duydum.
elli altı
F Re, real T G F'leri değildi ya.
Şuna varıyorum bakacağım.
Gerçek T G F'leri değildi mezarcının vurduğu. Onlar arkadaşlar, onlar uçağa binince zaten destansı gösterişi alıp yetmiş seksen bin Royal Pass'ı oluyor.
Ben tanımam.
Anla ki onlar.
Şimdi gençlik beş elli altı atıyorum.
Alırım senden bro.
var. Sen topla hepsini birleşince atarsın.
Doğu Ocak'tan atıldı mı şimdi demiş. Atıldı. Barış Ali'ye salla o arabayı. Sonra ağlıyorsun kill alamayınca.
beş elli altı çoban.
Kim kardeş o ağlayan?
Sen?
Gazi. Oo, Gamze diye biri bombayla birini düşürdü.
Yani Gamze bomba bir isim mi oluyor?
Ah.
Bomba bir madde yani.
Sana vay gadam hoş geldin diyorlar. Vay gadam hoş geldin.
W W W nokta
Gadam nasılsın diyorlar. Gadam ne lan?
Gadam ne ya?
Bilmiyorum.
Kıbrıs'ta öyle bir şey yok yani.
Ha, o zaman başka şeyler. Arkadaşlar Doh takımdan atıldı.
Gadam.
Barış G'yi aldı. Kaos G yapacak adını.
Evet. Evet. Ben oradaki C'yim işte.
Kapılar kapalı.
E, içeride ayak sesi vardı bu arada.
Bug oldu. Bug sesiydi lan o.
Enemies ahead!
Ha, bak mıydı? Okey.
Bak bak devam et kanka. Bak Ali.
Valla iki üç tane kapı açık da bot girmiş galiba.
Nereye gideyim? Aynen. Araba da yok. Nereye gideyim?
Arabaya gerek yok ama. Kafana göre takıl dayı.
Ba- Barış daha iyi biliyor. Barış varsa ben yokum. Ne pis adam sevmiyorum. Banlıyorum kanka bunu.
Gadaska gadasını yediğim gibiymiş. Bizim chatten söyledim.
Ha. Ö, ö.
İyi, o neymiş öyle?
Gadaska.
Bak şimdi kanka bizim Özgür var ya. Biliyorsun değil mi Özgür'ü?
Özgür biliyorum ya, bilmez olaydım.
Sen biliyorsun, seni demiyorum. Özgür'le Barış birbirine ana avrat küfür eden iki düşmanmış normalde. <laughs>
Burada bir sürü adam ölmüş.
Hangi Özgür'den bahsediyorsun ya?
Nimo T V'deki lan.
Şerefsiz Özgür işte.
Ha, sana küfür edip duruyor chatte lan.
Ne zaman bana küfür etti? Bak oğlum.
yüz, bak yüz lira atıyor, küfür ediyor sana. yüz lira atıyor, küfür ediyor sana.
Paranın adamı ol lan biraz Özgür. Git karakter al yerine.
Şu önümüzdeki bot mu?
<laughs>
Gö-
Nerede?
Galactus zaten bugün maçı kaybettirdi.
görmedik biz. Nerede Ali?
Yok bu yanlış görmüş.
Bomba atan Gamze yayıncıymış.
Haritada bana yirmi beş kişi ayrıldı.
Bak.
Oo Gazi, o zaman Gamze'yi senin vurman lazım.
Bak Dohla. Bak Dohla, Barış'ı, Veys'i attıralım, hangisi daha iyiyse onu alalım takıma.
Ben bugün dövdüm. dört round üst üste attım, dövdüm.
<laughs>
Ön sınav böyle bir şey. Sağda şey var, play gancık var.
Enemies ahead.
Gazim.
Nerede?
Aynen aynen kanka yüz yirmi dön oğlum, yüz yirmi
Sağda bebeğim. Ee,
Enemies ahead.
yapıştır.
South East, yeah, South.
Bir şey diyeceğim. Bir saattir burada geziyoruz, haberiniz olsun.
Yemin ederim işareti gör ha.
yüz yirmi beş.
Aşkım South East'ten East arası.
Ha öyle de.
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim Gazi Bey.
Öyle.
Profesyonelce konuşmadığım için çok özür dilerim. Tamamıyla benim hatam.
<laughs>
Kanka ço- çoban İngilizceden daha iyi anlıyor. Ona İngilizce konuş.
<laughs>
Okay sir, yes sir.
Aynen. Tabii tabii.
Mezarcı yok mu birazdan sadece İngilizce konuşarak bir video çekmen?
Benim mi?
Aha.
Evet. Sadece İngilizce komutlarıyla anlaşacak ama.
Önümüzde araba var.
Araba sağda, sağda araba evlerin önünde.
Önümüzde araba var.
Sağda kardeşim.
Duydum duydum.
Bırakma ya. Aa, aa bırakma bırakma, arada arada.
Aldım Barış'ı.
Aa, bir tane daha var, bir tane daha var orada. Orada bir kişi daha var.
Var var, duydum duydum.
Barış'ın önündeyim arkadaşlar.
Aşağıda.
Bomba atıyorum.
Mesela şimdi önüne at.
Bomba attım. Sağdan araba geliyor.
Araba. Lan.
Dört kişi sağdan geliyor. Durdu, geliyorlar geliyorlar
Watch out.
Oğlum çoban dört kişi.
size gel.
Araya gel, araya gel.
Çoban. Arkana bak arkana.
Ay özür dilerim kardeşim. Siz hepiniz mi?
Mezarcı, Allah rızası için gelip bana bir
Ee.
<laughs>
tane parmak atarsan sevinirim.
Oğlum adamı tutarken vuruyorlar
Daha yukarıdan atıyorlar sana.
Kanka, Allah rızası için.
çoban.
Lan bir dur.
Gel artık. Gözüm kapanıyor. Gel, ölüyorum.
Gazi geliyor. Gazi var yanında o.
Attım ben.
Adamı zar zor kaldırdılar.
Attım. Attım. Attım parmağı.
Beni boşuna çağırıyorsun.
Bırak ya.
<laughs>
Beni boşuna çağırıyorsun kankam.
Benim seri loot yapmam lazım.
Sen öldün, ben arabadan atlayıp geldim lan.
Lan tamam da Gazi yanında kanka, şurada loot atıyorum lan, dur. Gazi gelince burada hepsini alıp gidiyor.
Ya gelmiyorum kardeşim, ben bir şeye ihtiyacım yok.
Abi takım ne kadar kill manyağı ya.
Önümde adamlar var bu arada, dört kişi.
Kaçırdım zaten.
Aynen. Gelin oynayalım oraya.
Dürbünüm mürbünüm kaybettim.
Tamam mısınız siz?
sekiz x lazım. dört x sekiz x.
Oynuyorum ben de.
Oyun bitti kanka.
Çoban oyna.
Oynadım.
Oynama çoban.
Önümüzde. Hile mi?
Ölecek bunlar, bin arabaya gel.
Evlerde. Şu ev, şu pencere.
Marked a location.
Tamam. Dönüyorum.
Barış gel.
Geldim kardeş.
Selamünaleyküm kardeşim.
Helalim var.
Ne diyorsun artık?
İşaretlesene.
Ev ev al beni de,
Eve işaretler.
Marked a location.
al beni de.
Aa.
Bas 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 bindim, bas bas bas. Şu ev
Marked a
Alma beni.
kanka.
location.
Pencere.
Okey. bir iki üç.
İlk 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 ev. İkinci kat.
Hayır, kaç kişi?
Oha tek headshot dedim. Arada kaldı.
Biri düştü.
Sağ gitti, sol kaldı. Ya. Atla, at, arkadan geliyor, arkadan geliyor. Aşağıdan atladı. Amigo yanında. Yes. Bana bir daha parmak atarsan. Demeyecek atmamışsın.
Şu anki şu daha demin yaşadığım pozisyonu bilseniz var ya. Canım yok, can basıyorum, adam yanımda durdu.
O adam o adamın canı birdi biliyor musun? Ben pencereden aşağı atladı canı kalmayınca.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir pozisyon?
Bak.
Chat onları gördünüz mü?
Uzaktan ben kurtardım.
<laughs>
Gerçekten düşe kalkar.
Eline sağlık kardeşim.
Ben birazdan Murda açıp dinleyeceğim ya.
Neyi?
Murda.
O kim?
Düşe kalka geldik buralara en baba. Ya da ona benzer.
O, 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 o rap benden
İyi.
Ya.
sorulur kardeşim.
Boş laflara gelemem ey. Cash Flow dinledin ama değil mi sen mezarcı? Sende öyle bir tip var çünkü.
Ben kanka şeyimdir ya, arabesk ama böyle şey. Fik.
Cash Flow'un Hayata Küstüm şarkısını biliyorsun o zaman.
Yok.
Nasıl bilmiyorsun ya? Anama avradım olsun alırım gırtlağını sabır et, Allah'ını inkar etti, şükret ettim, şükret ettim, reddettim, kendini kestim.
Kanka o da çok arabesk değildi. Adam arabesk dinlerdim derken nasıl onu çıkardın çok merak ettim.
Arabesk işte. Cash Flow arabesk rap değil mi?
Yok oğlum ya.
Yani de rap sonuçta hani.
Ya Arap.
Ama ben ne tarz müzik dinliyorum bilmiyorum ki ya. Ben ne dinliyorum amigo?
Kardeşim gel. Sana K-pop dinletelim ya. Bence olur yani. Dünkü
Bu oyun niye bu kadar çabuk bitti ya? Bana biri onu söylesin.
Bu arada alana bak, alana bak, kalan kişiye bak, çıldıracağım.
Ne vardır belki.
Bir diss şarkısı yapacağız ya. Mezarcıyla var. Brawl Stars gibi yaparız artık.
Kime diss atacağız? Emülatörden oynayanlar ama.
Kanka fark et, fark etmiyor.
<laughs>
Herkese atalım. Çin'e, Asya'ya, Avrupa'ya at gitsin, ne olacak?
iki yüz ellide drop kanka.
Önümde arabalar var. Önümde arabalar var. Gel gel gel.
Arabalar.
Arabalar.
Çarpışmışlar, birbirlerine girmişler.
Bak.
Tamam biz de girelim.
Buggy yapıyorlar.
Vahşet var diyor orada.
Buggy yapıyorlar, gel.
Grup mu yapıyorlar?
Nere işte?
Hani?
İlk arabada.
Gittiler herhalde.
Oğlum burada kıyafet bile değiştirmişler.
Hani onlar.
Neler olmuş lan burada?
<laughs>
Anne lan Gazi?
Drop'a gittiler demek ki.
Onlar da kanka önümde araba vardı ya.
Drop'a gittiler.
Sağda sağda. Ben de değil.
Drop'ta adamlar kesin ya.
Temiz gibi kanka.
Oy.
Oğlum mezarcıyı alıyordu. Tamam hadi go.
Duramadım.
Binebilir miyim beyefendi bey?
Biz bu alanda, biz bu alanda beş adamı nasıl buluruz ya?
Bastım ben enerji.
Gerçi bu kadar bu kadar adam vurmamamız lazımdı.
Şey enerji diyorum. Can.
Antik gizemde adam çıkmıyor arkadaşlar. Çıksa oynarız. Çıkmıyor.
Bak şey diyorlar çok ya, ya benim şeyde chatte şu chat'i çok okumazsa mezarcı çok iyi de diyorlar. Ama ne yapayım ben öyle zevk alıyorum. Herkesin bir yayın tarzı var değil mi Barış?
Aynen.
Ne oldu?
Sen ama bir hep söyle ama.
Nereye? O arabanın da benzini bitti.
Madem bu kadar okuyor.
Benzinimiz mi yok?
Oğlum niye var?
Benzin bastım ona, biz ne durduk?
Bunun, bunun benzini iyi.
Bunda benzin var.
Var oğlum zaten. Ben chat'i okumayı seviyorum, bilmiyorum valla.
Yok mu bir de bir rap söylemen ya?
Bu açık.
Tamam geçebilirsin kapıyı.
Yolunu açtı kanka bak adam. O derece incedir.
Ya.
Efendim kankacığım.
Bu hizmeti başka nerede görüyorum Barış?
Bir tane rap söylesene.
Ha?
Bir tane rap söylesene bize.
Bilmiyorum kankam vallahi bak.
Arabeskçe bir şey söyle o zaman.
Bilmiyorum ki.
Bize bir şarkı söyle ya.
Ya bize bir şey söyle arkadaş artık. Bir şey de ya.
kırk iki.
Ki rekorunu niye söylüyorsun?
Ayak numarası mı? Fetiş mi? Ben anlamadım.
<laughs> Anlamadım. Ben de anlamadım. kırk iki abi.
<laughs>
Kir rekorum.
Ee, mantıklı.
Ben belki de onunla ünlü olmuş olabilirim. Bilmiyorum yani.
Ne alakası var? Bak çıldıracağım, aşağı atacağım kendimi. Herkesin canı sıkkın. Bizim chat kahkaha atıyor kırk iki ne alaka diye.
<laughs> Kanka bu arada uy harbiden o neymiş lan?
Şurada iki tane drop var.
Onlar ne?
İki tane fişek atmış lan bunlar.
İşaret şey. Adamlar Roza'ya geldi bu arada, haberiniz olsun.
Rozoka mı geldi?
Kasıyor.
Aa, adam var orada. Bakayım.
Sesleri geldi ya. Almamışlar gibi.
Tepeye falan yatıyor olmasın lan?
Oğlum biri bombalıyor lan.
Şurada araba var.
Son takım birbirini bombalıyor ya. Bir yerlerde savaşıyorlar. Ga Şu sağ arka evlerde olabilir mi acaba? Sağda.
Almamışlar değil kanka, süpürmüşler.
Almışlar. Sağ eve gidelim.
O öyle değil. Yık. Sağ ev mi?
Kanka sağda bir şey olmaz ya. Bence sola gidelim.
Tamam sola gidelim o zaman.
Kimse de ölmüyor aga, ben anlamadım ki.
Kanka adam var. Haritaya baksana.
Oğlum bombalıyor falan dediniz ya.
Çok fazla, çok hızlı kestik adamları ya.
Bombalıyor. Ben de bir sefer kill az. beş altı tane.
Kilas.
Anam avradım olsun, alırım gırtlağını, sabret, Allah'ını inkar et ve şükret. Taşım çok et, şükür reddettin, kendini kestin.
Kendimi rank hissediyor gibi hissettim.
Oğlum.
Poyraz ile karanlıkların üzerine ettim.
Helal sana.
Zıvanayı test ettim, vurdum. Ölüyorum Allah'ım, yaralandım.
Oğlum yaralandık. <laughs>
Ya bak bak işte cash flow.
Ne oldu ne dedi anlamıyorum ben kanka çok.
Ben de anlamıyorum ki arabanın sesinden.
Küresel ısınma, ekonomi.
Kut, kut, kutup ayılar var mı kutup ayıları?
<laughs> Döviz, altının yükselmesi.
Tabii tabii.
Var var onların da
Tabii.
Ha tamam.
evet nesli gidiyor.
Okey.
Önde araba mı geliyor bize doğru, bana böyle geliyor?
Sana öyle göre. Bizim bıraktığımız arabalar kanka o.
Orada arabalar bizimkiler, biz koyduk onları.
Hadi.
Oraya drop atmış.
Ulan bir A V M buldum. Daha mermisini sıkamadım ya.
Ne oldu, nereye?
Bilmiyorum belki adamlar gelir ya.
Bilmiyorum, herkes bir anda isyan etti. Arabadan indi etrafa koşuyor.
Ya benim arabayla bir işim yok ki. Drop'la da bir işim yok.
Alan da küçüldü ha. Dur bakalım belki adam buluruz. Ha.
Öylesine aldım ya.
Araba neredeydi burada ya? Bir yerde araba vardı.
<gasps> Kanka biz nasıl bir araya geldik Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Eee, herhalde adamlar buldum ben.
Benim chatte en son Barış G seni arıyor. Telefona bak spamı vardı. Sonra Dohla Sakura oynama spamı gördüm.
Evet. <laughs>
<laughs> Sonra buradayım.
Ne spamı gördün?
Dohla sakın oynama.
Önümde adamlar zıplıyor. Nerede?
Nerede ya?
Yanımdalar.
Can Barış'a bir sorar mısın? Hangi şampuanı kullanıyor ve saç bakımını nasıl yapıyor? Yaptığını düşünmüyorum ben. Ana öldük.
Yapıyorum.
Cidden.
Yapıyor mu lan?
Gazi'yi nerede bulduk ya?
Çoban.
Yapıyorum ya.
Tamam söyle, adam soru sormuş hadi.
Yok. Aga burada araç yok.
Abi natural. Tamamıyla natural yani. Şey, e, bu badem yağcığı var Bepanten'in. E, dur söyleyeceğim birazdan tam.
Vur vur.
Onları karıştırıyorum. Haftada bir iki yapıyorum onu.
Ben niye Cihan abi yemek gibi görüyorum demiş lan. Oğlum git peynir ekmek zeytinyağı.
Önünüzde sol tarafta evlerdeler.
Hangi?
Bu, bu değil lan,
Şurada mı Ali?
Enemies ahead.
bu değil. Bak haritada işaret. Bu da.
Ha tamam okey. İçerideler daha.
Piramidin orada çıkıyor ya.
Yalnız şey, şey araçsız
Şurada kanka şurada.
Enemies ahead.
bizi çok yorar aga, yorar haberiniz olsun.
Arabaya bineceğiz, şu sahile gideceğiz ya. Bu kadar basit.
Bir tanesi de var.
Ha, öyle olur.
İki takım var çünkü en az. Baslayıcı.
Zıplarlarsa sakın acımayın.
Sana niye vurdular ki?
Zıplıyorlardı. Ben de yanlarına zıplayarak gittim. Birisi silahla vurdu.
Gördüm, koşuyor solda. Sola doğru bas, açıkta adam.
Ya şuradan çatıdan vur ya.
Ay inşallah kaçırmayız.
Kaçırırız kaçırırız.
Açıkta koşuyordu oğlum adam. Gel kardeşim.
Basalım mı basalım? Basalım.
Çok ban acıma dedi.
Aa aldı mı? Okey. Okey, birini düşürelim mi o zaman Barış, bekle.
Acıma acıma kanka ya.
Tamam.
Düşlerim kardeşim. Düşlerim sana niye bizim adamımıza
Düşürdüğü anda arabaya.
gözükmüyorlar ki. Çık çıkartmıyorlar kafasını.
Kayanın arkasına aynen.
Marked a location.
Girdi çıkmıyor.
Oğlum illa bizi Avatar Atakan'a benzetecekler illa. Teke teke zıplatacağız herkesi ya.
<laughs>
Bu ne ya?
Arkaya zıplıyor. Body yedi biri, iki kişi.
Bas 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 bas. Arabaya.
Aa Gamze. Vay be, Gazi ile Gamze anlaşamadı bir türlü ya. Yoldan alıp işte dedik
Gazi ile Gamze derken?
Barış duramıyorum kanka.
ya bomba
Benzin sıfır.
sis attım, engelleyeceğim bu fight'ı. Gamze'yi ezeceğim.
O bombayı kim attı?
Ben atmadım.
Amigo.
Ben.
Tebrik ederim kardeşim benim. İkimizi de patlatıyordun.
Peki bir şey soracağım. O çocuk nasıl düşmedi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
O çocuğun yüzünde patlattım ben bombayı.
Onu da bilmiyorum.
İnanılmaz.
Tek bildiğim şey benzini bitip buraya çarptı.
Sonunda ağrı kesici buldum Allah'ım ya Rabbim.
Neyse.
<laughs>
Bu, bu oyun boştu. <laughs> Dur ben de bulurum belki.
Ya sıkıcı bir oyuna action getirdim. Bence çok güzeldi. Bir anda herkes canlandı. Fark ettin mi çoban?
Kardeş çünkü ne için? Biz çok
Oh.
Ne için?
hızlı olduğumuz yeri bitirdik. E diğerleri de bir yerde çok büyük bir yerde fight yaptılar. Çok az adam kaldı oyun sonuna. Normalde hiç böyle olmuyordu oyunlar.
Mantıklı. Mantıklı şu an.
Çok hızlı bitti yani. İki saat adam arıyoruz anasını satayım. Hay Allah belasını vermesin artık, yeter ya.
Ondan benzini yok.
Onu ben bıraktım.
Bu nedir arkadaş ya?
<laughs> Onu ben bıraktım oraya.
Ulan bütün arabaların benzinini bitirdik, halen daha yok adamlar. Gamze çete mi geldi benim?
Biz yanlış yere
Ne? Yapacak bir şey yok Gamze.
Ne olmuş lan?
Please try again later. Yani çete gelmiş de please try again later bro.
Bro.
Okuttun mu bro?
Peki son ikinin nerede olduğu hakkında en ufak bir
Oo.
Ah.
fikri olan var mı?
Benim var.
Merak etme şimdi beni vuracaklar.
İşaretleyeyim mi?
Şartla.
Ay pardon.
Şu evlerin oradan geliyorlar.
İşaret.
Çimlerin arasında yatıyor.
Araç sesi. Yanlış duydum ben galiba, pardon.
Ola Ali valla ben de inanıyorum gidiyorum ya. Tövbe estağfurullah ya.
Hadi bence adamlar burada.
Şöyle tepeye çıkayım, etrafa bakayım.
Var mısın iddiaya?
Bence orada adam yok. Çünkü beni vuranlar zaten oradan gelmiş. Bu taraftan gelmiş.
Tamam bu tarafta var. E biz de buradan geldik o zaman.
Valla ben çatıya çıktım, etrafa bakıyorum ama en ufak bir hareket.
Amigo sağına baksana. Arkana.
Ben mi?
Ar amigo amigo. Amigo bir sabit tutsana be kanka.
Abi bak çıkacağım buraya.
Ha iki kişi şurada şurada şurada.
Gördüm. Araban orada. Ya ben bu oyunu oynuyorum ya.
Lan ne oynuyorsun işte buradaymış yanında. Nerede?
Vurdum bir tane body.
Önünde önünde. Arabanın Renault'un arka tarafında yatıyor zaman.
Kayanın arkasında biri.
Marked a location.
Bizi de utanmadan bir de sıkıyor mu?
Cihan önünde taşta. Önünde.
Biliyorum abi.
Vurdum bir tane. İkisi, ikisi de body yedi kanka. İkisi de benden body yedi.
O zaman öldü.
Tamam, bombayı öldü. Eline sağlık.
Bak şimdi A V M'yi izle.
Diyorum.
Çok arkama gitti o.
Hadi be.
Çok arkama gitti. O kadar hasar vermez.
Adam nerede birader?
<laughs> Can basmazsan ölüyormuşsun.
<laughs> Yok lan. Şimdi çıkacak, iyi izle.
Abi adamı nasıl vuramıyoruz ya?
Delin orayı, delin ağacı.
Aa yemiyor adam. Abi nasıl yemiyorsun?
Yalan öldü.
Ah vurdum.
Aa, vurdun. Alana öldü. Aa.
Bu vurdum tek yemedi ama alana öldü ha.
Ana,
Ben vurdum tek yemedi alana öldü.
Nice o.
Allah'ım yine mi ya?